Bir sonraki hissemize euhol bakıyoruz. Euhol arkadaşlar, Euro Yatırım Holding. Evet. Euhol hemen check-up'ını hazırlayalım. Euhol bakalım arkadaşlar. Hemen check-up'ını ayarlayalım. Evet, kimmiş malın sahibi? Ee, Ziraat, İş Yatırım, Yapı Kredi, Garanti şeklinde devam ediyor bu bölge. Ee, yabancıya bakalım. Bu bölgeyi zaten hatırlıyoruz. Citibank bir otuz altıdaydı. Ee, bir para çıkışı var. iki milyon iki yüz bin civarında hisseden. Hissenin fiyatı şu anda bir yetmiş bir. iki yıl önce yüzde iki, yüzde yüz yetmiş üçe yakın prim yapmıştı arkadaşlar. Ee, geçen yıl yüzde seksen dokuz oranında prim yapmış hisse. Ee, bu yılda arkadaşlar yüzde kırk civarında bir prim kaybı söz konusu hissede. Bakın Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım dört aydır euhol düşüyor. Kimler toplamış? İş Yatırım, Yapı Kredi, Ziraat, Ak Yatırım, Oyak, Bankof şeklinde devam ediyor. Bankof burada toplamış arkadaşlar. İş Yatırım da toplamış. Hani maliyetler de biraz yukarıda sanki bu bölgede bunların. Dolayısıyla biraz hisseyi hızlandırmaları gerekiyor kanaatini taşıyorum. Ee, Garanti satmış, Gedik, Philip Capital satmış arkadaşlar. H S B C, Credit Suisse. Evet, satış, satıcılar kuvvetli. Zaten buradan da belli arkadaşlar. Satıcılar da kuvvetli gördüğünüz gibi. Ee, bakalım grafiğinde ne olacak? Orta vade hareket beklediğimiz hisselerden de arkadaşlar biliyorsunuz Euro Yatırım Holding. Ee, P D'sine bakalım. bir altmış uygun, F K seksen elli biraz yüksek. Halka açıklığı yüzde yetmiş üç nokta on beş. Son çeyrek bilançosundaki karı iki milyon yedi yüz kırk iki kırk üç bin diyelim. Ana pazar hissesi arkadaşlar Euhol'da. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda iki sıfır dokuz olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsa hissenin fiyatı şu anda iki yirmi altı olacaktı arkadaşlar. Ee, tabii burada bir elli dokuz bölgesi var. Buralarda bir taban çalışması oluşturdu gibi euhol arkadaşlar. Bir taban çalışması. Biz bir elli dokuzu değil de daha çok sanki şu taban çalışmasının oluştuğu şu bölgeyi takip etmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum artık. Yani burada da daha önce çalışmış ama biz bir altmış yediyi, yani şu anki bulunduğu bölgeyi bir altmış yediyi biraz takip edebiliriz Euhol'da. Ee, bu bölgenin altına gelmediği, kırmadığı sürece tabii altta bir elli dokuz da çok uzak sayılmaz ama hani bir altmış yediyi de biz taban kabul edebiliriz artık. Şunu da hemen kaydedeyim ben.
Bu bölgeler alım bölgeleri arkadaşlar bu hisseler için. Yani ben alınsın üzerine söylemiyoruz zaten, yatırım tavsiyesi değildir söylediklerimiz biliyorsunuz arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Ama bu bölgeler artık alım bölgeleri. Yani bir gelse dese ki hocam ben bu hisseleri buralardan alacağım, kimseye niye alıyorsun almayın demeyiz. Bunu da özellikle ifade etmiş olalım. Ee, buralardan bir altmış yedinin altını kırmadığı sürece şu an bir altmış, e, özür dilerim, bir yetmiş birde ilk hedef iki otuz sekiz olacak şekilde ben hareketin iki otuz sekizden sonra başlayacağı kanaatini düşünüyorum. Hatta öyle demeyelim, iki otuz sekizden sonra başlayacağını düşünüyorum demeyelim. Nereden sonra başlayacağını düşünüyorum diyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar, burada bir direnç daha belirtmem gerekiyor benim euhol ile ilgili. Neresi? Şu bölge arkadaşlar. Şu bölge daha önce birkaç defa şuralarda çalışmış bir bölge. iki sıfır dört bölgesi. Ben asıl hareketin iki sıfır dörtten iki sıfır üçten sonra başlayacağını düşünüyorum. Yani bir altmış yedi bu bölgeyi kırmalı. Tekrardan bakın aşağı geldi bu bölgeyi. Bu bölgeyi tekrardan pozitif senaryoda iki sıfır üç kırmalı. iki sıfır üçün üzerinde hareket tekrardan yukarıya doğru atacaktır. Ve hızlı atacaktır. iki otuz sekizlere bile belki de hızlı geçecektir arkadaşlar. Ee, kısa orta vade, orta vade diyelim. Orta vade biz Euro, e, euhol için arkadaşlar olumluyuz. bir altmış yedi kırılmadığı sürece. E, toplaması da ufak ufak e, var sanki. Yani toplayanlar da var arkadaşlar. Maliyetler de biraz yüksekti zaten, az önce bahsetmiştik. E, bir iki sıfır üçe kadar bir hareket bekliyorum ben zaten yakın zamanda. Ondan sonra da hareketin iki sıfır üçün kırıp kırmamasına bağlı olacak. Bu bölgelerde alım bölgelerimi, evet arkadaşlar, elinde kağıdı kalemi notu olanlar bu bölgelerin alım bölgeleri olduğunda unutmaması gerektiği kanaatinde taşıyorum. Evet, euhol ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.